Burdur'un Bucak ilçesinde Molla Hafız isminde bir ağabey var. Şu sıralarda sanırım yani 90 yaşları civarında hasta yatıyor, yatalak vaziyette. Bundan yaklaşık 8-10 sene önce onun çok güzel üstadla ilgili bir hatırası vardı. Bir kardeşimiz Mehmet Fırıncı abim tanır, bizim Yunus kardeşimiz var. O gitti, onun o hatırasını efendim bizzat kayda aldı. O anlatıyor. Diyor ki bu menkıbe doğrudan menzille irtibatlı bir hatıra olduğu için de önemli. O Molla Hafız, biraz mollalığı da var, okumuş. Üstadın Barla'ya teşrif ettiğini, Barla'yı teşrif ettiğini duyunca ziyaret için Barla'ya geliyor. Ziyaret ediyor. Diyor ki üstadım ben diyor bir tarikat dersi almak istiyorum sizden. Üstad diyor ki yani ben tarikat dersi verebilirim. Buna iznim var. Lakin ben bütün mesaimi iman hakikatlerini neşretmeye şey yapmışım, bütün himmetimi. Onun için diyor seni başka bir zata göndereyim diyor. Ama diyor önce şu biraz hizmetlerle, Risale-i Nur'u yazıp şey yapmakla, efendim neşretmekle meşgul ol diyor. Bir miktar meşgul ol. Sonra o zat bir miktar Risale-i Nur derslerine gidiyor geliyor. Ardından askere gidiyor Diyarbakır'a. Diyarbakır'da merhum Mehmet Kayalar ağabey. Allah rahmet eylesin. Mübarek bir zat. Onunla karşılaşıyor ve Mehmet Kayalar abiyle birlikte birçok hizmetlere 2 sene boyunca, askerlik boyunca hizmetlere devam ediyor. Askerden sonra geliyor. Üstada tekrar hatırlatıyor. Diyor ki üstadım beni bir mürşidi kamile gönderecektiniz. Diyor ki Molla Seyyid Abdülhakim Hazretleri var diyor. Efendim filan yerde diyor sen ona git. Bir de pusula yazıyor. Pusulada hatırımda kaldığı kadarıyla Bismi Sübhanehu diye başlıyordu. Ve sonra diyor ki efendim Bediüzzaman uzun zamandan beri bizim kapımızda işte burada hizmet eden bu kardeşimizi zehebi fıdda niteliğindeki efendim kapınıza kabul etmenizi istirham ederim mahiyetinde. Yani mefhum olarak böyle tam kelimeler belki şey yapmayabilirim. Bir pusula yazıyor ve gönderiyor.
O da gidiyor Seyyid Abdülhakim Hazretlerine efendim. Tabi giderken aklında acaba diyor beni Üstad Hazretleri işte hani maslahat yerine gelsin diye birisine mi gönderdi? Yoksa gerçekten kamil sahibi himmet bir zata mı gönderdi? Böyle bununla meşgul bir şekilde aklı gidiyor. Sonra orada Seyyid Abdülhakim el-Hüseyni Hazretlerini, bugün menzilde bulunan zatın babası Abdülhakim Hazretlerini ziyaret ediyor. Sonra orada 9 gün kalıyor. 9 gün boyunca hatmelere iştirak ediyor. Efendim diğer her türlü şeye iştirak ediyor. Aslında tarikat almayan bir kimsenin o kolda, en azından o kolda hatme hacegana katılması yasaktır. Ama Seyyid Abdülhakim Hazretleri ona hususi izin veriyor, hatmelere katılıyor. Sonra 9. gün ama hep imtihan ediyor. Acaba sünnet-i seniyye tam uyuyor mu, nasıl durumu hep imtihan ediyor. 9. gün diyor ki Molla İbrahim diyor, artık diyor Sadat'ı imtihan etmen bitmedi mi diyor. Efendim diyor çok özür dilerim, kusura bakmayın diyor. Hemen orada tövbe ediyor ve tarikat dersini Seyyid Abdülhakim Hazretleri veriyor ona kendi isteğiyle o zatın. Tarikat dersini verdikten sonra ediyor, şimdi de diyor sen bizim emanetimizi ver. Onun üzerine yeni aklına geliyor ki Üstad Hazretleri bir pusula göndermişti. Efendim baş üstüne efendim diyor, hemen koynundan pusulayı çıkarıyor. Seyyid Abdülhakim Hazretleri'ne verince Seyyid Abdülhakim Hazretleri derhal ayağa kalkıyor. Adab içerisinde o pusulayı alıyor, okuyor. Diyor ki, tabii çok böyle mahzun bir şekilde diyor ki gidin söyleyin ne olursun bize dua etsin. Onun mesleği öyledir, bizimki de böyledir. Biz ona çok dua ediyoruz, o da bize dua etsin. Bunun üzerine o zat oradan çıkıyor, geliyor. Sonra üstadın huzuruna geliyor. Üstad diyor ki Molla İbrahim gittin mi diyor Gavs'a. Gittim efendim diyor. Tarikat aldın mı diyor. Aldım efendim diyor. Diyor ki efendim size çok selam söyledi deyince bu sefer Üstad Hazretleri ayağa kalkıyor. Ve gözlerinden yaş geliyor. Diyor ki ben onu Arbo diye bir köyde tanıdım. Daha 5-6 yaşlarındaydı. Üstad Hazretleri o zaman takriben 25-30 yaşlarında. Arbo diye bir köyde tanıdım. O medresede okuyordu, yeni başlamıştı. Fakat ben onun gözlerindeki o farklılığı hissettim. Oturdum ondan biraz sohbet ettim, muhabbet ettim ve beş taş oynadım diyor. Doğu'da çok meşhurdur. Büyükler bile oynarlar, o dönemde oynuyorlardı. Beş taş oynadım. Sonra ben diyor bir taşı sakladım. Bana dedi ki Seyda taşı saklama ver.
Onun üzerine diyor elimi böyle uzattım yumru olarak. Dedim hadi Molla Abdülhakim alabiliyorsan al dedim. O da dedi ki ya Şah-ı Nakşibend, ya Resulallah medet dedi. Dedi benim onun üzerine o böyle istimdat edince ellerim açıldı. Gayri ihtiyarı açıldı ve taşlar yere düştü. Ben o zaman anladım ki bu zat istikbalde çok büyük bir zat olacak. Zamanın gavsı olacak, bunu o zaman anladım diyor. Böyle bir hatıra ta şu anda halen menzilde bulunan Seyyid Abdülhakim Hazretleri, büyüklerin Seyyid Abdülbaki Hazretleri'nin muhterem babaları Seyyid Abdülhakim Hazretleri ile birlikte. Efendim onlar birbirlerine böyle muhabbet ettiler, böyle sevdiler ve böyle hürmet ettiler. İnşallah şimdi sıra bizde. Biz Allah için bütün samimiyetimle söylüyorum ki sizleri çok seviyoruz. Allah için seviyoruz. Hepiniz var olun, sağ olun, Allah'a emanet olun.
Yedi iklim dört bucağa uzanır beşir eli. Dualarla türlenir yanık kalplerin dili. Hayrın müsebbibi siz, vesilesi bizleriz. Dünyanın her yerinde mazlumlara gölgeyiz. Dünyanın her yerinde mazlumlara gölgeyiz.
Ben Beşirim, müjdeyim, müminlerin mülküyüm. Ben Beşirim, müjdeyim, müminlerin mülküyüm. İlmek ilmek işlendim, tarihteki öyküyüm. İlmek ilmek işlendim, tarihteki öyküyüm.
Beşir Derneği, hayrınıza vesile.